Sabahtan beri gömlek çömlek arıyordum ya. O zamanlar yine geldi çöktü. Ne olacağına emindim. Biz de emindik aslında. Buradaki şeylerin gerekmiyor mi gerekiyor? Hayır hayır gerekmiyor. Bir şeylerle çok peçeteyi de koyduk. Şimdi onun içine girecek mi? Bakalım girecek mi? Görüyorum. Ah düştü. Ah amanın annem kızacak şimdi. Şimdi iple bağlanmış. Çık ipten. Çıkmazsa çıkmasın zaten. Hop. Burayı da sardık ipimle. Double yaptık ipimle. Buraya kirpik sıçradı güvenle. Kirpiklerim güvende. Hiç salatalık. Ne oldu şimdi? Ha? Çıkamıyor. Ha? Ha? Çıkamazsa çıkamasın. Yok. Şaka yaptım, çıksın. Aha çıktı. Artık güvende oldu. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi böyle yapıyor. Böyle yapacak. Ta gazlarının dedikodulu şeylerinden dedikodu çekiyor. Bak dondurma falan filan olursa bile. Bakın böyle uzun şey. Şimdi yerine yine otursun. Oturuyor. Oturdu. Hop. Şimdi kameralarda izliyor bizi. Şimdi yine oradaki şeyler geldi.
Ve buradaki şeyler çok iyi. Şu kuyruğu çok ilginç. Ve böyle bir şeyleri. Mesela